Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Kazaları ve haklarımızı anlattığımız serimizin 5. bölümüyle karşınızdayız. 5. ama en önemli bölümlerden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü bu videoda kaza yaptığınızda nasıl tazminat alırsınız, nelere dikkat edilir ve tazminatla alakalı diğer haklarımızı konuşacağız. Diğer videolara göre daha çok ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Çünkü bu videoda mağdur olduktan sonra nasıl para kazanacağınızı anlatacağız. Aslında olayımız mağduriyetinizi maddiyata dökebileceğiniz kısımlar. Diğer videolarda olduğu gibi Rüstem Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz videomuza.
Sağ olun. Siz de ofisime tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 5. bölümdeyiz. Arkadaşlara güzel şeyler paylaştığımızı düşünüyoruz.
Evet. Önceki 4 bölüm bayağı verimli oldu. Gelen yorumlardan da bunu anlıyoruz.
Bu videomuzun konusu tazminatlar. Yaralanmalı trafik kazası geçirdik, yaralandık. Tazminat nasıl alınır, kimden alınır, nasıl hesaplanır ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor mağdur olmama konusunda.
Hı hı.
Kaza yaptık, tazminat hakkımızı kimden, nasıl, ne şekilde alırız? Sizden dinlemek istiyoruz.
Evet. Söz konusu yaralanmalı bir trafik kazası, bu kazaya bağlı olarak alınacak tazminat konusu olduğunda biz bu tazminatı iki başlık altında inceliyoruz. Bunlardan birincisi maddi tazminat, diğeri ise manevi tazminat. Maddi tazminat kısmı daha alt başlıklar halinde inceleyebiliriz ama öncelikle manevi tazminattan bahsedeyim. Manevi tazminatta zannedildiğinin aksine sorumlu kazaya sebebiyet veren aracın şoförü ve aracın sahibi, yani işleteni. Fakat burada ince bir detay var. Manevi tazminat mevzu bahisse eğer kazaya sebebiyet veren aracın kasko poliçesi mevcutsa ve bu kasko poliçesinde manevi tazminata ilişkin bir kloz varsa bu takdirde karşı aracın kasko poliçesini açacağımız dava neticesinde manevi tazminatımızı tahsil ederiz. Peki manevi tazminat nedir? Manevi tazminat bu kazaya bağlı olarak yaralandığımız takdirde bu kazaya bağlı yaşadığımız acı, ızdırap, üzüntü ve manevi hüznün parasal karşılığını ifade eder ve bunun matematiksel bir hesabı yoktur. Dava açıldığı takdirde karar vermeye yetkili olan merci, hakem ya da hakim sizin üzüntünüzün ve ızdırabınızın derecesine göre size bir manevi tazminat miktarı takdir edecektir.
Biz manevi tazminat davası açtığımızda bir miktar belirliyoruz değil mi? Ben şöyle acı çektim, şunları şunları yaşadım, böyle problemler, sıkıntılar çektim ve karşılığında şu kadar manevi tazminat istiyorum dedik.
Hı hı. Evet.
Hakim bunu kabul eder ya da etmez.
Kısmi kabul eder.
Ya da hani şu kadardır der.
Evet.
Tabii çektiğimiz acıyı anlaması mümkün değil ama hani oradaki verilere dayanarak bir miktar belirliyor.
Hı hı. Evet.
Bu manevi tazminatı da bize zarar veren aracın sahibi ya da şoföründen alıyoruz.
İkisine birden. Hı hı.
İkisine birden dava açılıyor ve alıyoruz. Manevi tazminatı anladık. Burada birazcık vicdan oynayabilir. Hani zengin, fakir, karşı taraf sonuçta gelmiştir, ilgilenmiştir falan. Bunlar manevi tazminatı ilgilendiriyor. Asıl bizi ilgilendiren şey vicdan yapmamamız gereken, işte Şikayetçi olarak o parayı almamız gereken kısımdayız.
Evet.
Maddi tazminat. Yaralandık ve karşılığında sigortadan alacağımız bir maddi tazminat var.
Tabii. Karşı taraf dediğimiz kazaya sebebiyet veren aracın sigortası bu tazminattan sorumlu ve bu tazminat aslında sigortanın sorumluluğunda olduğu için burada şahıstan alınan bir tazminat türü değil bu. Bunu da daha önce defaatle söylemiştik zaten.
Çok yanlış anlaşılan bir durum değil mi bu?
Evet.
Hani aman karşı tarafa bir zarar gelmesin, bir şey olmasın, ya tazminat boş ver, iyileştim zaten falan diyorlar ama çarpan adamın cebinden hiç para çıkmıyor.
Tabii.
Maddi tazminattan bahsediyoruz.
Rücu sebepleri yoksa evet, karşı tarafın cebinden bir şey çıkmıyor. Maddi tazminat kalemlerini biz 3 kalemde inceleyebiliriz. Bunlar sürekli iş göremezlik tazminatı, geçici iş göremezlik tazminatı ve geçici bakıcı tazminatı. Sürekli iş göremezlik tazminatı yaşadığımız kaza neticesinde kalıcı bir sakatlığımız varsa bu kalıcı sakatlığın yüzdesel oranda ve ömür boyu devam edeceğinden varsayılarak alınan bir tazminattır. Geçici iş göremezlik tazminatta ben kaza geçirdim, 3 ay evde yattım ve hiç çalışamadım. Gelir edinemedim. Buna bağlı olarak yine sigorta şirketi bu geçici iş göremezlikten sorumlu. Bakıcı tazminatı dediğimiz olayda örnek veriyorum. Geçirmiş olduğum kaza neticesinde ben evde yattım, kendi kişisel ihtiyaçlarımı karşılayamadım. Bana annem baktı, eşim baktı ve bunlar için de tazminat öngörülüyor.
Tabii karşı tarafın kusurlu olması gerekiyor bunda.
Tabii.
Ona birazdan bahsedeceğiz. Ve bu çok kolay, basit alınabilen bir şey. Yani bu benim hakkım. Karşı taraf kusurluysa sigorta bunu kesin ödüyor.
Evet.
Bugün, yarın, seneye bir şekilde ödüyor.
Evet. Teknik olarak basit ama işin dava boyutu tabii çetrefilli.
Dava boyu çetrefilli. O yüzden ben her videomda hani işi bilen uzman bir avukat olsun diyorum. Çoğunluk itibariyle bu bizim hakkımız.
Hı hı.
Tanınmış bir hak devlet tarafından ve kimseye zararı dokunmadan ben bu tazminatı alabiliyorum.
Evet tabii.
Hep karşıma gelen bir şey. Hatta birçok arkadaşımızı bu yüzden ikna edemedik. Omuzu kırılmış çocuğun, ya iyileştim zaten diyor. Ne gerek var tazminata diyor. Şimdi karşı tarafa da yazık diyor. Geldi ilgilendi, çiçek getirdi, çikolata <laughs> getirdi.
Evet.
Hani geldi gitti diyor.
Oysa onu ilgilendirmiyor. Karşı tarafı ilgilendirmiyor.
Ama karşı taraf da bilmediği için korkuyor. Diyor ki hani şikayetçi olmasın, bana bir şey olmasın. Zaten karşı tarafa bir şey olmayacak. Bunun bir de cezai boyutu var. Ondan bahsedelim. Ben şikayetçi oldum bana çarpan sürücüden. Davanın düzgün ilerlemesi için, araştırılması için.
Evet.
Peki karşı tarafa ne olacak?
Size çarpan şahıs kusuruyla hareket ettiyse şayet Türk Ceza Kanunu madde 89 bağlamında bir suç teşkil ediyor. Bunun da karşılığı siz basit yaralanmışsanız karşı tarafın alacağı ceza 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası. Şayet vücutta kalıcı bir hasar meydana gelmişse ve biz şikayetçi olmuşsak karşı taraf kusuru neticesinde alacağı ceza bir kat oranında artırılır der kanun. Bir kaza neticesinde kişi birden fazla kişi yaralamışsa alacağı ceza da 6 ay ile 3 yıl arasında olacaktır.
Ama
Ama bunlar halk tabiriyle yatarı olan bir ceza türü değil. Yani kanunun tanımıyla belki de en basit suçlardan birinden bahsediyoruz. Yani birine hakaret etmekle muhtemel eşdeğer bir suçtur bu.
Yani ben şikayetçi oldum diye adam cezaevine girmiyor aslında.
Evet. Burada değinmem gereken asıl şöyle bir husus var. O da uzlaşma mevzu. Soruşturma aşamasına geçtiğinde tarafları son bir kez bir araya getiren ve onların uzlaşmalarını sağlamak üzere bir yetkili görevli atanıyor. Bu kurum da uzlaşma kurumu. Uzlaşmaya şayet özellikle belli bir edim para karşılığında anlaşma söz konusu olduğunda bu tazminatın bütün yönleriyle son bulduğu varsayılıyor. O yüzden şöyle bir tavsiyem olabilir.
Uzlaşmayın.
Aynen. Uzlaştırmacı önünde uzlaşmayın. Şikayetten vazgeçebilirsiniz. Karşı taraftan şikayetçi olmamanız veya şikayetten vazgeçmeniz sizin tazminat alamayacağınız anlamına gelmez.
Ama şikayetçi olmanız işi daha sağlıklı ilerletir. Daha sonra vazgeçeriz.
Tabii yani tahkikat aşamasında kusura ilişkin bir problem ortaya çıkacak olursa yargılama devam ettiği müddetçe bu işi yapacak olan avukatın da buna müdahale etme şansı oluyor. O bağlamda şikayetçi olmak önemli.
Avukatın müdahale etme şansı deyince aklıma şey geldi. Biz çok fazla başımıza geldiği için kaza yapıyoruz ya, ambulansta aranmaya başlıyoruz mesela. Birçoğunuzun başına gelmiştir. Başına gelen de yorumlara yazsınlar. Özellikle motosiklet kullanıcıları kaza yapıyoruz. Ambulansa bindiğimiz anda telefonumuz çalmaya başlıyor. Ya bu numaraları nereden alıyorsunuz arkadaş? Millet birbirine mi satıyor, ne yapıyor anlamadım. Bir başlıyorlar aramaya, hastaneye gidene kadar lan bir dur acımı yaşayayım. Bir kendime geleyim. Hastanede aranmaya başlıyoruz. Eve gidiyoruz, aranmaya başlıyoruz. Ben avukatım diyenler oluyor. Avukatlar bizi böyle arayabilir mi ya? Ya sen arayıp da ben senin davana bakayım diyebilir misin? Bu yasal mı ya?
Bu bir kamu spotu gibi oldu. <laughs> Televizyonlarda çıkıyordu. Hiçbir savcı veya emniyet yetkilisi sizi aramaz, sizden para talep etmez diye.
Polis mesaj geliyor sürekli iç içe.
Hiçbir avukat sizi arayıp dosyanızı talep etmez.
Yasal değil değil mi bu? Bildiğim kadarıyla.
Tabii ki.
Yani avukat arayıp da hadi ben senin dosyana bakayım falan. Çok saçma yani.
Yani arayanlar avukat değil tabii ve hak arama hürriyeti avukatın tekelindedir.
Burada aslında dikkat etmemiz gereken şey, biz kazazedeler olarak ya da kaza yapma potansiyeli olan insanlar olarak birinin arayıp da ben avukatım, sana şu kadar para alırım, şu kadar zamanda kısa zamanda alırım gibi söylemlere özellikle itimat etmemenizi tavsiye ediyorum ben Kolaçan olarak.
Hı hı.
Çünkü hem bu yasal değil, ya bir kere KVKK kanununa aykırı. <laughs> Arayıp da nereden alıyorsunuz oğlum? Uyarımızı yaptık. Gerçi sizin bileceğiniz iş. Bunun tür şeyler başınıza gelirse yine yorumlara yazarsınız. Zaman aşımı var mı bunda?
Evet. Trafik kazalarında genel zaman aşımı 2 yıldır. Yaralanmalı bir trafik kazası meydana geldiyse ceza zaman aşımına bağlı olarak bu 8 yıl, ölümlü bir trafik kazası meydana geldiyse 15 yıl geriye dönük olarak talep edilebiliyor.
Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Adliye tıp kısmına geçeceğiz. Coşkun Bey gelecek birazdan yanıma. Onda da tazminatlar nasıl hesaplanıyor? Nasıl alırız? Adli tıp boyutunu ve birkaç tane de özel bilgi vereceğiz. Sizin söyleyeceğiniz bir şey yoksa.
Teşekkür ederim.
Verimli bir video oldu. Ayağınıza sağlık.
Birazdan tekrar görüşeceğiz seninle.
İnşallah.
Şimdi konuğumuz Coşkun Bey. <laughs> Coşkun Bey hoş geldiniz videomuza tekrardan.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizinle de bu tazminat olayının adli tıp kısmını konuşacağız. Kaza yaptık, bir yerlerimiz kırıldı. Tazminat alacaksak bunun miktarı nasıl belirleniyor gibi konuları konuşacağız.
Aha. Tazminata etki eden faktörleri böyle genel olarak topluca bir anlatsak nasıl olur?
Tamam, güzel olur.
Sadece adli tıptan değil de o da olur değil mi?
Tamam.
Bir yaralanmalı trafik kazasında ya da ölümlü bir trafik kazasında tazminatta etki eden genel faktörleri söyleyeyim ben isterseniz. Bunlardan birincisi yaş. Yaştan kastım ne? 20 yaşında yaralanmış, örnek veriyorum kolu kırılmış biriyle 70 yaşında yaralanmış ve kolu kırılmış birine çıkan tazminat aynı değil. Niye? Çünkü bizim devletimiz
Burada 70 yaşında zaten az ömrün kalmış. <laughs> Öyle diyeceğim değil mi?
temel mantık bu yani. Zaten bizim devletimiz bir yaş ortalaması vermişti. Erkekler bu kadar yaşar, kadınlar bu kadar yaşar diye. Kadınlar da bu arada bizden biraz daha fazla yaşıyorlarmış. Devlet de bunu tespit etmiş.
Neden acaba? Onlarınki normalde bizimki mi azalıyor diyor.
Bizimki az olabilir, evet.
Devlet belirli bir ömür biçiyor, yaş ortalaması biçiyor.
Ömür biçiyor. Evet, bizim de aldığımız maluliyet oranı o yaşa kadar kaybettiği efor veya gelirden kayıp anlamında hesaplandığı için 20 yaşında bir kişinin kaybettiği geliriyle 70 yaşında yaralandıktan sonra kaybettiği geliri ölene kadar hesaplanıyor çünkü bu. Aynı değil. Dolayısıyla genç olan, yaşı daha az olan ve yaralanması olan kişiler daha çok alır.
Tabii. Şimdi 20 yaşında çocuğun bacağı kırılmış, 78 yaşında ölecekse bu adam işte ne yapıyor?
Örnek.
58 yıl daha yaşayacak ve 58 yıl boyunca o bacağını tam olarak kullanamayacak.
Evet. Aynen öyle.
Tam olarak kullanıyor olsa dahi, iyileşse dahi öyle hesap yapılıyor.
Olsa dahi. Aynen öyle. Orada da
Ve orada da zararını hesaplayarak, tamam, mantık bu yani, yaş mantığı bu.
aynen orada bir zarar hesabı yapılıyor. Mantık tamamen bu. İkinci parametremiz gelir durumu. Burada da kastımız şu, bir örnek vererek açıklayayım isterseniz. Aylık 100.000 TL geliri olan bir vatandaş %10 malul kaldığında her ay 10.000 lira gelirinden mahrum olmuş veya tamamen o 100.000 lirayı almak için %10 daha fazla çalışmak zorunda kalmış, daha fazla efor sarf etmek zorunda kalmış gibi bir varsayımla hesap yapılıyor. Dolayısıyla aylık 100.000 TL geliri olan kişi %10 malul kaldığında aylık kaybı 10.000 TL ve bu kayıp üzerine hesap yapılıyor. Ama bir tarafta da aylık 10.000 TL geliri olan gariban bir vatandaşımız var. Bu da %10 malul kaldı. Bunun da aylık kaybı 1000 lira. Buradaki hesap.
Lan hep mi fakirler ezilecek arkadaş? <laughs> Sistem bu diyorsun.
Yani sistem bu.
Yaş dedik, gelir dedik.
Üçüncüsü kusur.
Tabii karşı tarafın kusuru.
Evet, kişinin yaralanmasına sonucu oluşturan kazada kusuru ne kadar? Yani %25 kusurluysa hak ettiği tazminatının %75'ini alır. İşte %50-50 kusur verildiyse, örnek veriyorum 100.000 TL bir tazminat tam kusursuzlukla hesap yapıldıysa, temel mantık da şu: kişi kendi kusurundan faydalanamaz. Tam kusurlu olarak da gittim birini vurdum. Arkadan örnek veriyorum bir araca gittim, çarptım, kolumu bacağımı kırdım. Kusur da %100 bende. Az önce dediğimiz gibi tazminat alamazsınız. Karşı tarafın kusurunu üstleniyor aslında orada sigorta şirketinin yaptığı o. Kusurda şeyi söyleyebiliriz.
Artçı.
Evet, artçıyı söyleyebiliriz. Bundan siz daha önce de bahsettiniz Rüstem Bey'le de.
Artçı ve yolcu diyelim.
Evet, artçı ve yolcu. Artçılar ve yolcularda atfedilecek herhangi bir kusur olamaz. Artçı ve yolcu bir kazada yaralandıysa bu kusursuzdur. O tazminatın tamamını hak eder. Burada bazı küçük noktalar var ama bunu teknik şeylerle boğmamak lazım. Merak edenler size sorarsa biz yine yardımcı oluruz zaten.
Sorabilirler.
Daha anlaşılır olması açısından motosikletle gidiyoruz, arkamızda artçı var. Birinin bize çarpmasına gerek kalmadan biz düşsek dahi, ben kontrolü kaybettim, düştüm. Artçıda hiçbir kusur olmadığı için, onda herhangi bir hata olmadığı için, tamamen mağdur olduğu için aslında tazminat alabiliyor ama bana hiçbir şey olmuyor.
Yani. Aynen öyle. Yok, size de bir şey olmuyor. Sizin motorun sigortasından artçınız tazminatını alıyor.
Birçoğunuzun kafasında ampul yanmış olabilir, gözünüzde dolarlar. Öyle gidip de bir yere düşeyim yani artçı <laughs> duvara vurayım da artçıma tazminat.
<laughs> Artçıyı yıkayayım ben.
Şaka yapıyoruz ama gerçekten böyle bir şey yapmayın sakın. Belli mi olur belki der ki hani borcum harcım var, alayım arkaya hanımı da <laughs> şuradan atlayayım.
Aman aman, yani bir kazadan mal olur.
Yazık günah, daha kötüsü olabilir.
Tabii tabii.
Ama arabada aynı şekilde kontrol kaybettiniz, kaza yaptınız. Suç tamamen sizde ama artçınız ya da yolcunuz kusursuz olduğu için tazminat hakkı var. Bu da yine son 8 yıl mı?
Yaralanmada son 8 yıl, ölümde 15 yıl ölümlü bir kazada.
10.
Ölümlü kazalarda şöyle bir detay var. Bunu genelde çok kişi bilmez. 2015 yılından önceki meydana gelen tek taraflı bir kazada şoför dahi vefat etse geride kalan eşlerinin, çocuğunun tazminat hakkı var. Bu olay çok hukukçular arasında da toplum nazarında zaten neredeyse hiç bilinmiyor. Böyle bir detay var.
2015 yılı öncesinde herhangi bir sürücü, motorcu ya da arabacı fark etmez.
Evet.
Tek başına dahi kaza yaptı ve vefat etti.
Evet.
Ailesi tazminat alabiliyor mu?
Aynen.
Yani bunu bilmeyen belki binlerce insan vardır ve hani belki şöyle düşünülebilir.
Çok kişi var, evet.
Hep böyle düşünüyoruz gerçi de, hani ölen öldü artık parası batsın diyoruz ama arkada kalan işte eşiydi, çocuğuydu, annesi babası bakmakla yükümlü olan insanlar vardı.
Aynen öyle.
Değil mi?
Bu zaman aşımı 2029'a kadar devam ediyor yani.
Güzel bilgilere değindik. Bak bunlar önemli. Bilmiyorduk yani mesela.
Evet, bu çok bilinmeyen bir olay. Bunu biz birkaç müvekkilimize 2011 yılında kaza yapmış ve o gün bugündür hanımefendi şu şekilde düşünüyor. Ya benim kocam gitti elektrik direğine çarptı, içinde vefat etti. Bana kim ne diye tazminat versin ki diye düşünüyordu.
Diye düşünüyor.
Ya dedi, benim dedi kendi akrabalarımda da çok avukat var. Kimse böyle bir şey söylemedi. Siz emin misiniz? Dedik, biz eminiz ya.
Muhtemelen birçok avukata da şu an bilgi verdik.
Yani meslektaşlarım da bilsin.
Ama olsun.
Tabii ki insanların mağduriyetini çözmek bizim amacımız şu değil.
Oğlum vatandaş hakkını alsın.
Tabii vatandaş hakkını alsın.
Doğru.
Biz kimseye işte tüm işler bizim olsun falan öyle bir kaygımız yok. Biz vatandaş hakkına ulaşsın.
Sigorta şirketleri kızıyor mudur bana?
Dediğimiz o.
Ki şu an bize kızıyor mudur?
Kuvvetle muhtemel kızıyordur. <laughs> Çünkü
Ama yıllardır hep yani cukka yani o paralar. Kusura bakmasınlar yani.
tabii tabii. Yani şu an sigorta şirketlerinin yıllık bilançolarında falan karları korkunç düzeyde yani.
Ama ajantalar çok şey mesela böyle paylaşımlarımıza yorum yapıyorlar, paylaşıyorlar sigorta ajantaları da. Çünkü burada amme hizmeti yapıyoruz bir yandan.
Evet tabii.
İnsanlar da bu konuda memnun. Nerede kaldık?
Tazminata etki eden parametrelerden dördüncü ana faktörümüz de maluliyet derecesi, maluliyet durumu ya da iş göremezlik oranı. Burada da kişinin yaralanmasına bağlı olarak İstanbul Adli Tıp Kurumu yahut üniversite hastanelerinin adli tıp anabilim dallarından alınan maluliyet durumunu gösterir bir rapor söz konusu oluyor burada. Bu raporun oranının yüksekliği takdir edersiniz ki tazminatın da yükselmesini sağlayan bir etken.
Yükseklik.
Burada şunu belirtmek isterim ama gerek tahkim yargılamasında ya da genel mahkemelerde, Asliye Ticaret Mahkemelerinde açtığımız davalarda alınan bu adli tıp raporları bilimsel mütalaa mahiyetindedir. Vatandaşın kafasında canlanan kaza yaptım, %25 maluliyetim var, işte ben ÖTV'den faydalanabilir miyim falan.
Engelli mi kaldım falan.
Engelli mi kaldı? Ben polis olacaktım, artık ben olamayacak mıyım? Böyle işledi mi devlet?
Öyle bir şey değil bu. Bu kazayla illiyetine bağlı olarak sadece o kazaya bağlı bir bilimsel mütalaa aslında bu.
Bu sadece sen kaza yapmışsın, herhangi bir yerin kırılmış ve senin alacağın tazminat oranını belirlemek için ne kadar maluliyet yaşadığını gösteren bir rapor.
Ha? Evet. Aslında ne kadar efor kaybı sebep olacak senin hayatın boyunca. Bunu belirleyen bir oran bu.
Tazminat alabilmem için hemen hızlıca bir özet geçeyim. Kaza yaptık, bir yerimiz kırıldı ve bu tazminatı belirleyen yaş, gelir, kusur ve engel durumu, işte rapor, adliye tıptan alacağımız rapor.
Hı hı.
Sonrasında da veriler ortaya konulduktan sonra sigorta başvuruyoruz ve diyoruz ki paramı ver. Aslında özet bu.
Evet, aynen öyle.
Bu parayı da sigortadan alıyoruz. Herkesin de hakkı.
Tabii.
Daha anlaşılır olmak amacıyla videonun da sonuna yaklaşıyoruz ama hep kırıktan örnek verdik. Ya da işte yaralanmalı kazada tazminat hakkımız var dedik ki her vatandaşımızın hakkı var.
Hı hı. Hı hı.
İlla bir yerimiz mi kırılması lazım? Ya da hani
Yo, bu sadece biz kafamızda öyle canlandığı için hep kırıktan da bir örnek verdik. Doğru söylüyorsunuz. Burada bir aslında şöyle, nihayetinde oran verecek olan adli tıplar, rapor.
net bir ifade olduğu için rapor.
Sadece kemik kırıkları değil tabii ki. Örnek veriyorum, organın alınması veya bir organ kaybı, takdir edersiniz ki direkt maliyet.
Görme kaybı, duyu kaybı değil mi?
Görme kaybı, duyu kaybı, trafik kazalarında çokça karşılaştığımız dalak kanaması artınca dalağın alınması. Mesela bu çok meydana geliyor. Tabii ki bir maliyete sebebiyet veriyor. Yüzünde kalıcı bir iz meydana geldi. Yani bir kırık yok ama deri buradan kaldı, doku kaybına sebebiyet verdi. Ve kişinin yüzünde iz kalması ciddi anlamda bir aslında gelir kaybına sebebiyet verecek.
Yani psikolojik anlamda yani gelir kaybının yanında şimdi bir
Sadece psikolojik anlamda değil. Yani, tabii yani psikolojik olarak da çok etkisi var ve psikolojik travmaya bağlı stres bozukluğunun meydana gelmesi de ayrıca bir maliyet. Onu da iyi hatırlattınız. Bu tabii yani kişi kaza yapmıştır, karşılaştık.
ekstra bir maliyet.
2 yıl boyunca hemen her akşam kendini bir yerden düşerken rüyasında görüp hiç dolmuşa, taksiye hiçbir yere binmeyip sadece evinin işte yürüyebildiği mesafe 500 metre civarında hayatını geçirmek zorunda olan insanlar var.
Çok kötü ya o da.
Tabii yani bu birçok kemik kırığından çok çok daha kötü bir olay. Ki bunun maliyet karşılığı da zaten yüksek. Psikolojinin stres bozukluğundan meydana gelmesi ayrı bir maliyet.
Son sorumu soracağım. Biraz önce Rüstem Bey'le de konuşurken dedim ya, arıyorlar 6 ayda biz bu işi çözeriz falan. Bu iş gerçekten hani belli bir süresi var mı? Birazdan Rüstem Bey'i de alacağız zaten yanımıza. Motosiklet kazalarına çok fazla bakıyorsunuz. Yine derneklerin, esnaf odamızın avukatlığını yapıyorsunuz, hukuki danışmanlığını.
Evet.
Sık sık karşılaşıyorsunuz. 6 ayda bu iş çözülür mü? Yani arayıp da diyorlar ya bize 2 ayda 3 ayda alırız, hem bir sürü para alırız şöyle, o iş bizde yeter ki vekalet falan. Bunun belli bir süresi bir şey yok mu yani?
Ya bu bir yargılama süreci. Rüstem Bey'in de bahsettiği gibi. Bu yargılama sürecinde ben hemen alırım, 3 ayda alırım, 5 ayda alırım gibi vaatlerde bulunmak. Zaten avukat davanın sonucuna ilişkin de süresine ilişkin de vaatte bulunamaz. Avukatlık kanununda yer alan bir madde. Yani ben işte 3 ayda alırım, 5 ayda alırım ve ben bu davayı kesin kazanırım gibi vaatlerde bulunamaz diyor kabaca avukatlık kanunu. Zaten bunları bir avukatın ben söyleyeceğini de meslektaşlarımızın söyleyeceğini de düşünmüyorum. Şöyle de bir durum var. Bir yaralanmalı trafik kazası meydana geldiğinde yaralanmanın boyutunu ve maliyet raporunu almak için adli tıpçıların belirlediği iyileşme süresi var. Yani bu hayat boyu devam edecek bir maliyet oranı belirleneceği için zaten bir iyileşme süresi beklenir diyor. Yaralanmanın boyutuna göre 6 ay, 9 ay, 1 yıllık, 18 aylık gibi. Bu iyileşme süreleri tamamlandıktan sonra zaten ancak rapor tanzimi yapılabiliyor.
O rapor tanziminden sonra zaten dava açılıyor. Yani ben 2 ayda 3 ayda alırım diyen yani gerçekçi değil, evet.
Çok gerçekçi olmaz yani. Evet.
Yani hiç
Bunu da özellikle sormak istedim. Var mı başka eklemek istediğiniz bir şey?
şu aşamada yok.
Her şeyi anlattık ya.
Zaten.
O zaman biz Rüstem Bey'i de alalım yanımıza. Bir kapanışı üçümüz birlikte yapalım.
Olur.
Rüstem Bey ve Coşkun Bey. İlk defa ikinizi yan yana alıyoruz değil mi? Hep ayrı ayrı videolarda aldık.
Evet.
Verdiğiniz bilgiler için ben teşekkür ediyorum. Motorcular adına, diğer araç sürücüleri adına, kanalımız adına, Kolaçan ailesi adına çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bizler de teşekkür ederiz. Kolaçan ailesiyle tanışmak bizim için de çok güzel oldu.
Videolardan sonra daha iç içe tanıştınız. Çünkü çok fazla geri dönüş oldu.
Evet.
Birçoğunun da davasıyla ilgileniyorsunuz şu anda. Ben de bu konuda çok memnunum. İnşallah kendilerine motorcu yapacağız kısa zamanda.
Siparişleri de verdik. <laughs>
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu videolardan sonra birçok avukattan mesaj aldım bu arada. Avukat arkadaşımızdan, takipçilerimizden. Kendilerine de buradan selam olsun. İyi dileklerini ilettiler. Teşekkürlerini ilettiler. Çünkü insanların bilmediği, böyle haklarının olduğunu bilmediği bir ülkede yaşıyoruz. Birçok kişi hakkını bilmiyor, nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Çok büyük mağduriyetler olduğunu söyleyen çok avukat oldu. Aslında birçok avukatımız bu konuda biraz rahatsızdı ve bizim bunları dile getirmemizden de çok memnun olmuşlar. Teşekkür de ediyorlar, destekliyorlar da.
Meslektaşlarımız.
Buradan tüm avukat izleyicilerimize de selamlar, sevgiler olsun. Var mı sizin söyleyeceğiniz bir şey? Kapanışı yapalım.
Ayağınıza sağlık. Yine her zaman olduğu gibi güzel bir video oldu. Çok sağ olun.
Sizin?
Çok teşekkür ederiz bizler de.
Birçok videomuzun altına yorum yapmışsınız. Bunun altına da yapacağınız yorumlarla alakalı bir soru cevap videosu daha hazırlayalım. Mağduriyet yaşamış ya da hakkı olduğunu bilmeyen ama bir tazminat hakkı olan arkadaşlar olduğu gibi bir de hiç tazminat hakkı olmayan, mağdur olmayan aslında ama onu acaba ben tazminat alabilir miyim? <laughs> Acaba olan arkadaşlar da çok yazdı. Onlara da yardımcı olduk. Aklınızda bir acaba varsa yazmaktan, yorum yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Instagram'dan da sık sık paylaşıyoruz zaten. Soru cevap videosunda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.